Uzun zamandır video çekmeyi düşünüyorum ama biliyorsunuz ki e, malumunuz kötü bir olay yaşadık. İzmir'de depremi yaşadık. Videomuz viral oldu. Ofiste çekilen videomuz. Ben de onun üzerine bir zaman geçirmek istedim. Şu çadırlar kalksın, insanlar normaline dönmeye çalışsın biraz diye. Bu aslında YouTube benim bir hayatım, yani hayatımdan bir şeyler paylaşıyorum. İyisiyle kötüsüyle. Başımıza kötü bir olay geldi. Bunu ben on yıl sonra da izlesem, evet biz böyle bir şey yaşamıştık demek için bu videoyu çekmek istiyorum. Hem de o an neler yaşadığımı hem de sizinle paylaşayım.
İzmir Borno. Özkanlar. Karşı apartmanımız. Karşı apartmanımız. Karşı apartmanımız yıkıldı. Bir sessiz olun da adamlar bir bak. Bir sessiz olun ya. Bakın bir sessiz olun da içeriden ses duyuyor. Abi canlı sessiz olun da içeriden bir ses duyulsun ya. Bir sessiz olun ya.
Buradaki olayı birazcık size anlatmak istiyorum. Çünkü İzmir şey oldu, Türkiye'de bir devrimin kapanıp bir devrimin tekrar açılışı gibi oldu. Çünkü biz İzmir'de tek bir yürek, tek bir bilek olduk. Hani herkes omuz omuza burada birlikte savaştı. Birazcık o günden bahsetmek istiyorum aslında. Normal işte işe gittiğimiz gibi sabah kalktık, işimize gittik. Ben o günde böyle bir içimde bir sıkıntı var. Böyle annemi aradım daha öncesinde falan. Dedim bugün dedim içim bir sıkılıyor. Ben dedim bir fenayım böyle. Hani bugün dedim bitse bir gitsek. Hani ertesi gün daha şey planı yapıyoruz. Ben bugün çok sıkıldım ya. Ya ertesi gün işte hani evden bir şeyler hazırlayalım da bir yerlere gidelim, işte İnciraltı Kent Ormanı'na falan gidelim. Orada bir kahvaltı yapalım. Nefes alırız falan, öyle, öyle planlar yapıyoruz ki hayat planlar yapılamayacak kadar kısaymış. O gün yani neredeyse bir beş on dakika sonra falan bu kadar kısa olmayacağını öğrendik. İşte telefonla konuştum, bir taraftan çalışıyorum falan. Yanımızda inşaat var, Viva Tower diye. Dan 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 dun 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 akşama kadar camı kapatıyoruz, sesler asla bitmiyor. Ben böyle şey mi artık ya diyorum, lanet olsun diyorum şunların sesine, diyorum bıktık şunların sesinden, akşama kadar kafamızın içinde çekiç sallıyorlar falan filan, böyle adamlardan da nasıl şikayet ediyoruz böyle hani ofisçe uf, bıktık böyle bilmem ne falan filan diye.
Arkasından böyle işte saat öğleden sonra geçti falan böyle. Biz tam şey artık hani abla da böyle tatlı bir şeyler getirdi. Onu yedik ıvır zıvır. Kulaklığı taktım. Bir köşede küçük bir tane böyle müzik falan çalıyor. Ben işime bakıyorum.
Müge Anlı olmasın?
<laughs> Müge Anlı çıktı gerçekten ekranın köşesinde, Allah'ım. Ya deprem <laughs> artık böyle her gün deprem olacakmış gibi izlediğim videolara çok dikkat ediyorum o konuda. O gün Müge Anlı falan da çıktı. Akar gidiyor falan, öflüye püflüye çalışıyorduk. Saat üç suları falan işte bir, bir deprem başladı. Yani bir alışkınız aslında İzmir'de bu son zamanlarda deprem olmasına da böyle alışkınız. Büyük depremler olmasına da alışkınız. Deprem oluyor. Şöyle bir masayı tuttum. Bitmiyor yani. Gitgide büyümeye başladı. İnsanın aklında hani böyle bir saniye, iki saniyeyle birlikte hani sanki böyle korkunç bir senaryo geçiyor. İşte haberlerde izlediğimiz bilmem ne, işte güvenlik kameralı görüntüler var ya, kafasına düştü bilmem ne düştü. İşte evler bilmem kaç saniyede yıkıldı. Herkes enkaz altında kaldı. Hep haberlerde izlediğimiz görüntüler bir anda böyle film şeridi gibi insanın gözünün önünden geçmeye başladı. İçeriden çığlık sesleri gelmeye başladı. Benim yaptığım ilk olay masayı tuttum, altına böyle mesela attım kendimi. Hani böyle aşağıya direkt kaydım. Ve masanın altından yandaki arkadaşımı tutuyorum ama nasıl sallanıyoruz? Yani böyle hayatımda böyle bir sallanmak yok. Evet, İzmir'de deprem yaşadık biz bugüne kadar bir sürü kere. Ama ben hayatımda böyle sallandığımı hatırlamıyorum. Yani binalar tangur tungur tangur tungur. Ofiste yerlere bir şeyler düşüyor. Biz çığlık kıyamet. Çünkü korkuyoruz. Benim gözümün ucuyla bir taraftan şeye bakıyorum, hani tavana. Tavan çöktü mü kafamıza çökecek mi? Biz burada camın kenarındayız. Tam ön masanın önünde de cam var. Bizi burada çabuk bulurlar mı?
Hani tek orada düşündüğüm şey, bizi camın önünde enkaz altında kalırsak çabuk bulurlar mı? Hani tek düşündüğüm orada o oluyor. Ve en fazla orada aklıma gelen, hani ben çocuğumu dünyaya getiremeden orada öleceğim. Yani hani bir, beni bizi burada kolay bulurlar mı? Biz buradan ne kadar da çıkarız ve ben burada ölecek miyim? Yanımda oturan, işte biz böyle yan yana oturuyoruz. Yanımda oturan Özgür diye arkadaşım var. Masanın altına kolunu şu şekilde, yani böylemesine sımsıkı tuttum. Bir taraftan bağırıyorum, bir taraftan diyorum ki Özgür öleceğiz, çıkalım buradan. Hani nereye çıkıyorsun? Bina tangır tangır sallanıyor. Ofiste yerlere bir şeyler düşüyor. Herkes çığlık kıyamet. Hani öldüğümüzü düşünüyoruz, oradan çıkamayacağımızı düşünüyoruz. Ben hala diyorum ki Özgür öleceğiz, çıkalım. Ay çıksan nereye gideceksin? Yani o, o kafaya geliyorsun. Hadi bir şekilde deprem bitti. Biz şeyin farkında değiliz. Hani ben şeyimi almışım, telefonumu alıp, çantamı alıp direkt dışarı çıkmışım. Hani onu alabilmişim sadece. Hani her şey kasmaz, bilmem ne, her şeyi bıraktım masanın üstünde. Hiç diyorum arkama bakmadım bile. Hani ben şeyin düşüncesindeyim. Hani o an belki daha bilinçli bir şekilde hareket ediyorum. Bir kere daha deprem olabilir. Asansöre binmeyeceğim. Çok hızlı bir şekilde merdivenlerden dışarı çıkacağım ve arkamızda park var. Direkt nereye, hani buradan indim nereye gideceğim? Önümüzde binalar var. Arkada şey var, park alanı var. Park alanları her zaman deprem toplanma alanlarıdır. Hani bir şey olursa beni ararlarsa hani beni daha çabuk bulabilsinler falan, hani orada hani parkın içinde ya da ben görürüm, el sallarım, beni alır götürürler falan. Hani onun planını yapıyorum. Merdivenlere geldik. Herkes böyle, her yer böyle toz bulutu. Göz gözü görmüyor. Merdivenin bir alt basamağını görmüyorsun. Aşağı nasıl indiğimi bilmiyorum. Önümde bir sürü böyle bir sürü bir sürü koşan abiler var. O, o abiler işte koşuyor ve ben onun peşinden koşuyorum. Nereye koşuyoruz, nereye gidiyoruz bilmiyoruz. Hani bir ışık gördüm sadece. O da kapıdan gelen ışık. Kapıya çıktım. Arkaya doğru yöneldim. İşte bir Tower inşaatı var arkamızda. Orada işte abiler böyle bağırıyor. Biri düştü, biri düştü, nereye düştü, öldü, öldü. Böyle bağırıyorlar. Ben böyle şeyim, iki gözüm iki çeşme ağlıyorum. Elimde bir taraftan telefon, bir tarafta eşime ulaşmaya çalışıyorum, bir tarafta annemlere ulaşmaya çalışıyorum. Annemler çünkü sekizinci katta oturuyor. Eşim de neredeyse on altıncı katta çalışıyor. Yani ya onlara bir şey oldu ya onlara bir şey oldu. Yani hiçbir şeye ulaşamıyorsun. Bir anda şebekeler gitti zaten. Abiler de böyle öldü, öldü, nereye düştü, ambulans çağırın, ambulans çağırın, iki kişi düştü. Ya biz de, ben bir de şeyden, camdan inşaatı görüyorum, yukarıdan bir şeyler düştüğünü falan gördüm zaten. Ama insan neyin düştüğünü orada onu hayal edemiyor. Yani iş. Ben babamı aradım. Baba işçiler öldü burada. İşte biz çok kötü deprem yaşadık. Siz nasılsınız? İyi misiniz falan böyle. Bir taraftan iki gözüm iki çeşme ağlıyor. Babam da böyle. Sakin ol, sakin ol. Hiçbir şey olmadı. Tamam, hiçbir şey olmadı falan. Onlar da nerede? Arabadaymış. Yani arabada yakalanmışlar. Alışveriş merkezinden geliyorlarmış. Babam da zannetmiş ki hani arabanın lastiği patladı. O yüzden araba böyle sağa sola çekiyor.
Kenara çekmişler. İşte insanlar binalardan inmeye başlayınca demişler ki yani deprem oldu, arabanın lastiği falan değil. Dedi geliyoruz alıyoruz, neredesin? İşte dedim ben işte arkaya parka indim bilmem ne. Ondan sonra eşime ulaştım. O dedi ki sen dedi onlara dedi çağırma, inanılmaz trafik var burada, ben seni geliyorum alıyorum. Ben bir taraftan arkadaşlarıma bakıyorum, işte çalışma arkadaşlarıma yok. Yani şey bir de bizim videoda görmüşsünüzdür birbirine sarılan iki kişi, işte bizim Yağmur ablamız var. Yağmur abla kapıda bayıldı. Birisi onu alıyor falan. Ben de onları merak ediyorum. Hani bayılan var mı, bir şey olan var mı? Biz aslında depremden sonra bu kadar durumun kötü olduğunun farkında değiliz tabii ki de. Herkes şey tarafından gitmiş. Rıza Bey apartmanının olduğu taraftan. Biz de dedik ki orası çok zaten dar bir yol. Çok kalabalık. Biz en arkası, en şey garantisi adliyenin oradan arkadan gidelim. Ne ara işte indin de binadan ne ara trafik oluştu. Ambulanslar, işte itfaiyeler, bilmem neler, hemen helikopterler falan havalanmış. Bir taraftan böyle telefona bakmaya çalışıyorum. Gruptan da arkadaşım, işte Özgür dedim arkadaşım şey atmış, fotoğraf atmış. Orta kavşaktan Rıza Bey apartmanı oraya çekmiş. Binlerce insan, bak şey yapmıyorum hani o fotoğrafı da bulursam koyayım yana bir yere. Binlerce insan enkazın üstünde. Dedim ki tamam. Yani hani biz bayağı büyük bir şey yaşamışız. Arka arkaya fotoğraflar, arka arkaya videolar gelmeye başladı falan. O zaman anladık ki biz biz gerçekten hani <laughs> gerçekten çok şans eseri yaşamışız. Gidip şeye bakamadım yani hani Rıza Bey apartmanına bakamadım. Günlerce sokağa çıkamadım. Ee, annemlerin yaşadığı siteye geldim. Onlar işte sonradan arkasından geldi falan filan. İnsanlar zaten korkmuş, inmiş. E, arkasından dedim hani deprem oldu, kötü bir deprem oldu, bunun arkası gelebilir. Bence siz dedim hani ev katlarda yüksek ya, dedim hep bizim eve gelelim hep birlikte şey yapalım. Hani bir arada olalım, bir şey olursa birbirimizden haberleşmemiz daha kolay olsun. Orada da bir anda şey düşünüyorum. Hani biz diyorum bizim evimiz o kadar sağlam bir ev değil. Yani biz yokuş yukarı daha yakın bir yere, bir yerde yaşıyoruz. Hani koskoca sitelere, koskoca dedim blokları, apartmanları dedim yıkan deprem. Bizim dedim kıç kırık dedim evimize neler yapmaz yani. Bir de bizim sokağımız gerçekten çok eski evler falan var. Ben diyorum ki hani bayrak dedim hani böyle dümdüz oldu. Hani onu düşünüyorsun, o kadar çok helikopter uçuyor falan. Böyle hani iyiyim ben bilmem ne falan diye böyle hızlıca böyle ağlayarak story falan atmışım o gün. Bakıyorum hani tek <laughs> söyleyebildiğim ben iyiyim ama insanlar iyi değil, ölenler var bilmem ne falan filan. Annemleri aldık geldik işte buraya, bir taraftan haberleri izliyoruz. Yani ben yirmi beş yıldır Bayrak'ta yaşıyorum, burada doğdum.
İlkokulumu, lisemi burada okudum. Ya bir üniversitede <laughs> Bornova'ya gittim yani çok uzaklaşmadım. Ondan sonra geldim, burada evlendim, burada çocuk sahibi olacağım. Yani yirmi beş yıl dile kolay. Burada yaşıyorsun. Ben buranın, hani insanlar şey der ya, ben Bayraklı'nın tarla olduğu zamanları biliyorum. Ben Bayraklı'nın Bayraklı olmadığı zamanlar, daha belediyesinin olmadığı zamanlardan burada yaşıyordum. İnsanlar burası ım, tüh, kaka kokuyor falan deyip buraya gelmiyorlardı bile. İşte sonradan sonradan böyle gelişti. Apartmanlar yapıldı, siteler yapıldı, gökdelenler dikildi. Alışveriş yaptım, bakkal amca atıyorum. Benim gittiğim dişçi, benim girdiğim market yok, yok artık yok. Yani orada alışveriş yaptığın ba- şey bankamatikte yanındaki bina yok. Orada yaşayan insanlar artık yok. Bu düşünce insanı zaten böyle moralmen sıfırlandırıyor yani. Geçtiğin yoldaki artık binaların hiçbiri yok. Orada karşılaştığın insanlar yok. Bir daha selamlaştığın insanlar artık dünyada değil. Hani bunun düşüncesi bile insanları artık şu an zor konuşuyorum falan. Hani burada düğümleniyor düşündükçe. Çünkü o günü tekrar tekrar yaşıyoruz. Bizim burada şey vardı, BİM'de çalışan bir abi vardı. O da o zaman şimdi Kızılay metrosu şey var ya, Kızılay. Hani hep haberlerde çıktı. Kızılay'ın orada bir tane markette BİM'in işte kolonlarını kesmiş. Orada bir sürü insan ölmüş. İşte bir kat çöken var ya bir anda depremden sonra. Orada çok böyle sohbet ettiğim, sevdiğimiz bir abi de orada vefat etti yani. Hayat işte bu kadar kısa. Kimseyi kırdığına, kimseyi üzdüğüne, bir daha işte laf söylediğine, eleştirdiğine, işte küfür ettiğine, <laughs> bağırdığına, çağırdığına hiçbir şey hiçbir şey değmiyor. Para da değmiyor, pul da değmiyor, zengin sen de hiçbir şey fark etmiyor, fakir sen de fark etmiyor, lüks arabalara binmişsin fark etmiyor, lüks yerde yaşamışsın fark etmiyor. Ama milyon dolarlar istiyorlardı. O evler, evlerin hiçbiri yok şu an. Hepsini yıktılar. Ve görüyoruz, çok yakın bir de bize orası. Geçtiğimiz yollardaki binalar teker teker yıkılıyor bilmem ne. Biz hayretler içinde, annemler bize kaldı işte bir hafta. İzliyoruz. Bir gün geldiler işte aradılar, şeyler çağırıyormuş. Yani siteye gidelim bakalım ev ne durumda falan diye bakmaya gittik. Televizyon düşmüş bilmem ne, buzdolabı devrilmiş annemlerde. Sıkıntı yok. Bir anda aşağıda polis hani anonsları başladı. İşte hemen siteyi boşaltın çünkü bir sitede bin kişi yaşıyor. Yani düşün bin dört yüz hane, binden fazla insan var sitede. Hemen polis anonsları, hemen beş dakika içerisinde alacaklarınızı alın. Binayı boşaltın. Ne, ne alacaksın abi? <laughs> Ne alacaksın yani? Bir de biz şey hani bir tek araba var bizim ailemizde. Biz de motosiklet kullanıyoruz falan. O ne ona ne koyacaksın ya? Ben o gün en kızdığım şey o oldu. Hani ben bugüne kadar çalıştım, boşuna mı çalıştım? Keşke gidip de diyorum bir motor alana kadar bir araba alsaydım, daha kıçı kırık bir motor alsaydım. Anlatabiliyor muyum? Hani üstüne eşya koyamazsın. Deprem oldu, ben evime girmek istemedim, nerede yaşayacağım?
Buz gibi havada arabada yatarsın, motorun üstünde yatamazsın. Ee, bak beş dakika içinde boşaltın dediğinde aldığın valizini neyin içine koyup götüreceksin falan. Zaten dört kişilik aile. Hadi onlar bindi arabaya, eşyayı nereye koyacaksın? Hani hızlı bir şekilde dayımları aradık. Onlar hemen geldi. Hemen kıyafetleri alabildik sadece. Atıyorum hemen böyle böyle işte para yapacak eşyalardan hani bir televizyon, televizyon bir şey aldık. Çıktık. Bu kadar yani. Ki annemler e, burada yangından kaçıp o eve girdiler. Ve yılların emeği var. on yıl kredi ödeyip işte biz daha iyi bir evde yaşayacağız artık. Hani daha güvenlikli bir evde yaşayacağız. Hani sorundan, sıkıntıdan, insanlardan kaçtık, buraya gel. O kadar işte evini yaptırıyorsun, iyi bir olsun, güzel olsun hayatın diye bir anda diyorlar ki evini beş dakika içinde boşaltacaksın. Hayat bu mu? Bu kadar mı? Yılların çalışması, emeği bir anda diyorsun ki çık evinden, çıkıyorsun. Aksi bir şey söylemeye imkanın var mı? Yok. Onlar da bir şekilde senin sağlığını düşünüyorlar. Çünkü arkasından bir tane daha deprem bekleniyordu büyük. Bir taraftan enkazdan insanlar çıkartılıyor. Biz onları şey yapıyoruz, izliyoruz. Bir taraftan evi boşalttık geldik. Böyle elimiz böyle el ele tut böyle bekliyoruz yani. Böyle bekliyoruz, ne olacak? Bir daha girebilecek miyiz? Annem ağlıyor bir taraftan, babam ağlıyor bir taraftan. Biz bu kadar emek verdik. Yok. Ben de diyorum ki bak insanlar öldü. Yapacak bir şey yok. Hani evimize gireriz bir şekilde. Giremezsek de hani eşyalarınızı alın derlerse alırız, bir yere yerleşiriz artık. Ne yapalım? Ondan sonra bir süre geçti. Bu arada işte enkazdan insanlar çıktı. Biz, ben bir taraftan da şey merak ettim. Hani ofisin durumu ne? İşte ondan sonra video patladı. Bize atıyorlar binanın fotoğrafları. Duvarlarda ciddi çatlaklar. İşte duvarlarda ciddi böyle sıvalar falan dökülmüş bilmem ne. Biz diyoruz ki bu sokağa bir daha giremeyiz. Bir de biz merak ettim, bir de sokağa gittik yani. Sokaklarda, binalarda böyle kocaman kocaman çatlaklar, bazılarının işte şeyleri, balkonları falan düşmüş. Onları gördük, bir kere daha bir yıkıldık. Dedik ki biz bir daha ofise giremeyeceğiz herhalde, bir daha binaya giremeyeceğiz. İşte Çevre ve Şehircilik gelmiş. Bize bir hafif hasar verdi, geçtiler. Öyle bu, bu bir, bir haftalık bir süre, bir de bir haftalık bir sürede dünya kadar şey yaşıyorsun. Bizim video patladı. Böyle biz B B C'lere kadar falan çıktık yani. Birbirine sarılan kızlar, bilmem neler, dolaplar düşüyor. Biz o videoyu izledikten sonra dedik ki biz neler yaşamışız o gün. Yaşarken bunun farkında değilsin, şu an oturup gülüyoruz. Abi ya ben diyorum ki hani hiçbir şey düşünmemişim, direkt masanın altına inmişim. Yani ben hiçbir şey yapmamışım, birisi birbirine sarılmış, birisi de böyle masaya çıkmış, masa mı koyacak seni falan gibi. Bir mutfakta sigara içiyor, sigara külünü geri götürmeye çalışıyor. Hani o an şey düşünemiyorsun. Hmm, deprem oldu, hemen şuraya çökeyim. Hmm, burada kolon vardı falan. Yok yani. Arkasından işte bu depremi yaşayan, işte enkaz altından çıkan insanların söyledikleri, eşimizden dostumuzdan dinlediğimiz on saniye. Yani on saniye. Nereye gireceksin on saniyede deprem olduğunu hissettin.
Ondan sonra ne yapacaksın? Hani hissettin ve bir yere gir. O söylenen her şeyin çantamı aldım, işte deprem hazır şey çantası yapın, ilk yardım çantası. İşte bilmem bireye koyun, deprem anında alın çıkın. <laughs> Nereye çıkıyorsun ya? Öyle bir dünya mı var? Sen salondasın ve salondasın, tuvalettesin ve tuvalettesin. Yatağında uyuyorsun ve uyuyorsun. Hissetmenle binanın başına yıkılması süresi on saniye. Ve sen bir şekilde bu andan korkuyorsun. Korkunca zaten insan kilitleniyor ve olduğu yerde kala kalıyor. Birinin işte anlattığı, annemle mutfaktaydık. Yanımızda buzdolabı vardı. Buzdolabının yanında annemle sarıldık ve tavan başımıza çöktü. Ve ben işte şey, benim bacaklarım molozun altında kaldı ve biz bir şekilde kurtardılar. Çünkü biz en üst katlarda oturuyorduk. Alt katta kalanların çoğu kurtarılamadı. <laughs> Yani, yani bu haberlerde söylüyorlar ya hmm, falan. Öyle olur, böyle olur, daha çabuk çıkarsınız. Her şey yalan yani. Aklınıza o an ne geliyorsa ilk, o sadece onu yapabiliyorsunuz. Böyle e, bir sürü bir sürü şey yaşadık. Sonrasında işte bize o bir hafta sonra dediler ki ofise gelebilirsin. Harika, güzel böyle bir manzarayla başladık. Bir taraftan Rıza Bey apartmanının şeyi enkazını kaldırmaya çalışıyorlar. Bir tarafta Kızılay'da binalar çökmüş, böyle duruyor. Biri böyle duruyor. Birinin yarısı var, yarısı yok. <laughs> Hani bunları görüyorsun, bu psikolojiyle işe gidiyorsun, çalış. Camın nereye bakıyor? Yıkılan binalara bakıyor. Binalarda ne oluyor? Adam bir tane tişörtünü alamadan çıkmış yani evden. Evden bir tane tişörtünü alamadan çıkmış. Canını kurtarmış. Olduğu gibi her şey evinde. Paran evinde, ziynet eşyan evinde. Tişörtünü bile alamadan çıkıyorsun. Kepçeler vuruyor. Vurdukça insanların gardırobundan eşyalar şakır şakır iniyor. Yani biz şey yaparız ya hep. İşte ay bu benim en sevdiğim tişörtüm. Buna çok para verdim. Bunu en özel günlerde giyiyorum. İşte atıyorum bunu bilmem ne zamana saklıyorum giymek için. <laughs> Sonra giyemiyorsun yani. Sonra ertesi gün ne olacağı, başına ne geleceği belli değil. İşte o kepçe vurdukça o çamaşırlar iniyor, eşyalar iniyor. Buzdolapları, dolaplar, senin işte koltuğun, perden, hepsi molozun altında. Ne kaldı ortada? Hiçbir şey kalmadı. Biz bunları uzun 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 camlardan izledik. Yani bizim depremden burada çıkardığımız en büyük ders, yani bu malcanın yongasıdır, yoncasıdır, her neysidir, bilmem nedir. Ben anladım ki bugün varsın, bugün yaşayacaksın, ertesi gün yaşayamayacak gibi yaşayacaksın. Paran varsa yiyeceksin, işte güzel kıyafetlerin varsa giyeceksin. Her günü son gününmüş, her saniye son saniyenmiş gibi yaşayacaksın. Ve bunu yaşarken kimseyi kırmayacaksın, üzmeyeceksin. Çünkü ben o gün, o günden sonra en pişman olduğum şey belki benim o gün söylendiğim inşaat işçisi öldü.
Sadece onu düşünüyorum. Niye söylendim ki adamı diyorum o kadar. Adama suçu ne? Orada bir inşaat ve işini yapıyor. Üç kuruş paraya orada çalışıyor köpek gibi. Ve şeymiş yani, deprem olmaya başladığında onlar şu vinçli salıncaklar var ya tutan, deprem olmaya başlayınca onlar da zannetmiş ki vinç kopuyor, düşüyor. Kendilerini işte şeyden, salıncaktan aşağı salıyorlar. Böyle şeyler vardı, saçlar. Binanın şeylerini, katlarını oluşturan saçlar. Birisi kurtarıyor. İşte o da tam o sacın üstüne denk geliyor. Saç deline deline pat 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 aşağıya. Yani <laughs> ne oldu şimdi, o kadar söylendik, adama kızdık falan. İşte sonradan böyle vicdan azabı çekiyorsunuz. Kimse vicdan azabı çekmesin diye. Bu böyle klavye delikanlılığı yapıyor ya. Bilmem ne, sen bok gibisin, iğrençsin, sesin de berbat, Allah seni kahretsin, senin cezanı versin. Bunları da yazmayın kimseye. Kimsenin de kalbini kırmayın. Hayat bu kadar kısa. Gününüzün, hayatınızın, yaşamınızın değerini bilin. Biz çok kötü zamanlar yaşadık. Ee, şimdi işte yavaş yavaş ama şu oldu İzmir'de. Ben işte polisi gördüm. Ankara'dan gelmiş. İşte demirleri okuyorsun bilmem nereden. Denizli'den, Van'dan, işte bilmem nereden bir sürü şey gelmiş. Tırlar atıyorum, polisler, ekipler, insanlar. Hepimiz böyle burada bir herkes omuz omuza tek yürek oldular. Beni en mutlu eden şey bu oldu. Biz dedim gene bir aradaymışız. Yine dedim Türk milleti birlikteymiş. Gene dedim zor gününde herkes birlikte oldu. Bir arada oldu. Kimse kimseyi mağdur etmemek için elinden geleni yaptı. Şimdi işte evi olan, ev bulabilen, yaşayabilen, ha bu bunun yanında fırsatçılar vardı, kiraları on katına çıkaran. Ya da işte ben birkaç tane ilan paylaşmıştım. Ücretsiz evimiz var, İşte gelip yaşayabilirsiniz falan diye. Yine bazıları onu aramış. Hani ihtiyacı olanlar. Ücretsiz evimiz var diyenler bilmem kaç paraya kiralarım demiş insanlar abi. Yani bunu da yapmayın, gözünüzü seveyim. İnsanın zaten beş kuruşsuz bir tane üstünde kıyafetiyle kal kalmış ortada. Ver evini, ne olacak? Evinin duvarlarını mı kemirecekler? Belli bir ay işte kendini toparlayana kadar yaşasın. Bu kadar dedim, böyle hem fırsatçılar vardı hem de bir sürü yardımsever insan vardı. Gece gündüz işte koliler taşıyan, kıyafetler götüren, insanları bir arada tutan. İşte o çadırda yaşamak da çok zordu. Hep dua ettik hemen bir şey insanlar inşallah şuradan kalkar falan. Parklar, bahçeler, her yer hınca hınç doluydu. Şimdi bir çadır kent şey yapıldı. Konteyner kent yapıldı çok şükür ki. Yağmurlar başlamadan insanları bir yere yerleştirebildiler iyice soğuk almadan. O da diyorum ki bir takdir ilahiydi. Havalar gayet düzgün gitti.
Yağmur yağmadı. İnsanlar ıslanmadan bir şekilde bir yere yerleşti. Ve insanlar yerleşti. Son çadır kalktı ve yağmurlar başladı. Bu takdiri ilahiye de burada, e, şey yapıyoruz artık. Diyoruz ki böyle bir şey varmış gerçekten. Bu arada işte çok fazla şey soran oldu. İşte motorunu sattın, motorunu sattın mı? Ben depremden üç gün sonra sattım. Depremden birkaç işte dakika biraz önce biz size zaten anlaşmıştık. Bunu düşünüyorduk işte çocuk için araba alalım falan filan diye. üç gün sonra ben motorumu sattım. Ee, zaten o gün bir böyle kafam bozulmuştu. Hani ben eşyalarımı taşıyamıyorum. Belki evim yıkıldı. Ben nerede yaşayacağım şimdi? Nerede kalacağım o sürede? Hani insanın aklına hemen çadır gelmiyor ki yani. Hemen çadır kenti kurulacağını da bilmiyor. Ben böyle dışarıda kaldım. Arabam olsaydı arabamın içinde yatardım diye düşünüyordum. Arkasından böyle hemen çok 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 hızlı bir süre içerisinde dedik ki hemen araba alalım, hemen araba bulalım falan diye kendimize küçük bir araba aldık. Opel Corsa. Herkes işte onu şey diye biliyor, turşu olarak biliyor. Küçük turşumuz. Şu an gerçekten ona cidden çok mutluyuz. Bir şey olduğu zaman en azından eşyalarımızı arkasına atabiliyoruz. Çok hızlı bir şekilde ayrılabiliyoruz. Kimseye o konuda muhtaç değiliz. Yani eşyalarımızı artık kendimiz taşıyabiliyoruz. Çünkü yardım et, yardım istediğimizde kimse ortada olmuyor. Bir şekilde hayatınızda hep bir araba olsun. Hani motor artık bir lüks olarak geçiyor ülkemizde. Bir arabanız illaki küçük de olsa bir motorunuz olsun. Ee, B M W'yi satacağız bu sürede. B M W satıldıktan sonra da onunla da küçük bir cross alırız. İşte çocuğumuzun masrafını karşılarız diye düşünüyoruz. Bundan sonra hem motosiklet olarak hem araba olarak kanala devam edeceğiz. İşte hem dedim böyle bir depremde neler yaşadık bir anlatalım. Çünkü, e, bu bir hayat tecrübesi. Ben hayattaki tecrübelerimi size her zaman ne diyorum? Ben bunu yaşadım. Siz yaşamayın. Benim anlattıklarımdan kendinize bir ders çıkarın. Ondan sonra hayatınıza daha iyi bir şekilde devam edin diye. Küçük bir arabanız her zaman olsun. İyisi olsun, kötüsü olsun. Hiçbir şeyin lüksüne gitmeyin. Lüks bir şey kalmıyor yani iki saniye içerisinde. O yüzden ayağınızı kesecek kadar bir araba olsun. Ben, ben ararken şey dedim. Dört teker olsun, üstünde çatısı olsun yeter, <laughs> yürüsün yeter yani nefes alsın yeter gibi. Küçük de bir cross alacağız kendimize. Belki aile boyu sonradan da cross yapmaya devam ederiz. Bu arada belki araba içerikleri de gelir. Kanalda bu şekilde devam edecek. Gördüğünüz gibi bir şekilde hayatımıza devam etmeye devam ediyoruz. Hmm, kanalda böyle devam edecek. İşte sizinle de böyle anılarımı da paylaşmak istedim. Bu da bize ömür boyu kalacak bir hatıra olacak bu sözlerde, bugünlerde. Neyse.
Devam edelim. Benden bugünlük bu kadar. İşte umarım sizi sıkmamışımdır. Sonra işte turşumuzun videosunu falan çekeriz böyle. Hayatımızda gelip gidenleri falan filan sizinle böyle paylaşmaya devam edeceğim. İşte bu araba geldi, onu satarız, başka bir şey gelir. Hayatımız büyür, küçülür. Her şeyi sizinle paylaşmaya devam edeceğim. O yüzden beni hem Instagram'dan hem de YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. Hayatınız güzelliklerle dolu olsun. Başınıza böyle felaketler gelmesin hiç kimsenin. Umarım mutlu, mesut, huzurlu bir ülkede huzurlu günlere uyanacağımız günlerde olur. Her zaman olduğunuz yerden ve olduğunuz kişiden, var olduğunuz şekilde mutlu olun diyorum ve kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şimdilik görüşmek üzere. Bay bay.